Merhabalar, Burcu ben. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. 2024 yılında Avrupa Birliği göç ve iltica politikalarında tarihi bir adım atmıştı. 10 yeni yasa ile Avrupa Birliği'nin ortak iltica sistemi tamamen değişiyor. Peki bu yeni düzenlemeler ne anlama geliyor? Sığınmacıları ve göçmenleri ve Avrupa ülkelerini nasıl etkileyecek ve İsveç gibi ülkelerde iltica süreci nasıl şekillenecek? Hazırsanız videomuza geçelim. 14 Mayıs 2024 tarihinde Avrupa Birliği Konseyi, Avrupa Birliği'nin ortak iltica ve göç sistemini reforme eden 10 yeni düzenlemeyi kabul etti. Bu videoda sürekli Avrupa Birliği kullanacağım için onu kısaltarak AB diye söyleyeceğim. Kafanız karışmasın. Avrupa Komisyonu'nun ilgili sayfasına göre, yani AB Göç ve İltica Paktı, AB genelinde iltica başvurularının yönetimini ve göç politikalarını daha koordineli, adil ve etkili bir hale getirmeyi amaçlayan kapsamlı bir reform paketidir. Ana hedef şunlar olacak. AB dış sınırlarını daha sıkı kontrol ve kimlik doğrulamayı arttıracak. Sığınmacılar için daha hızlı ve güvenilir prosedürler olacak. Yasal göç yollarının geliştirilmesi, üçüncü ülkelerle ortaklıklar kurarak göçün temel nedenlerine çözüm bulup. Üye ülkeler arasında adil sorumluluk paylaşımı, örneğin yeniden yerleştirme ya da maddi katkı yoluyla ve son olarak geri gönderme işlemlerinin hızlandırılması, AB Komisyonu ve Göç İltica Paktı'nın uygulanmasını hızlandırmak istiyor. Böylece iltica başvurularına daha hızlı red kararı verebilecek. Buradaki en önemli ayrıntı, pakta göre 7 güvenli ülke belirlendi. 7 ülke Avrupa Birliği'nin ortak güvenli menşe ülkeler listesinin ilk aşamasına dahil edildi. Hangi ülkeler bunlar? En çok aslında o ülkelerden Avrupa'ya göç alıyor. Doğal olarak bu listede yer alan ülkeler Kosova, Bangladeş, Kolombiya, Mısır, Hindistan, Fas ve Tunus. Buna ek olarak Avrupa Birliği aday ülkesi kabul edilen ülkeler, örneğin Türkiye ve Gürcistan'da otomatik olarak güvenli ülke kabul edilecek. Eğer bu ülkelerin birinde yaşıyorsanız ve buradan iltica başvurusu yapmanız aslında biraz da zorlaşacak. Çünkü bu ülkeler artık güvenli ülke olarak kabul ediliyor. Avrupa Birliği üye ülkeleri bu listedeki ülkelerin vatandaşlarını iltica başvurularını değerlendirmek için daha hızlı bir prosedür kullanabilecekler. Aynı zamanda bu listenin güvenli ülkelerden gelen tüm kişilerin otomatik olarak koruma hakkı olduğu anlamına gelmediği de vurgulanıyor. Avrupa Birliği ülkeleri başvuru sahiplerinin güvenli kabul edilen ülkelerden gelip gelmediğine bakmaksızın tüm iltica başvurularını bireysel olarak değerlendirmeye devam etmek zorundadır. Bunu da bu şekilde belirteyim. Tüm reformların 12 Haziran 2026'ya kadar üye ülkeler tarafından tamamen uygulanması hedeflenmektedir. Bu videoda paylaştığım haberleri, linklerini, kaynaklarını size bu video altında bırakacağım. Eğer daha fazla bilgi edinmek, daha fazla okumak istiyorsanız o linklerden faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda AB iltica başvurularını reddedilen göçmenleri geri gönderme sürecini de köklü bir şekilde değiştirmeye hazırlanıyor. Avrupa Birliği Komisyonu'nun önerdiği yeni geri gönderme merkezleri ve uzatılmış gözaltı süreleri milyonlarca insanın kaderini doğrudan etkileyecek. İsveç de bu süreçte bu öncü ülkelerden biri olarak Avrupa dışındaki pilot projeleri destekliyor. Peki bu yeni sistem ne anlama geliyor? Komisyon tüm üye ülkelerde bağlayıcı kurallar getirmek, üçüncü ülkelere geri gönderme merkezleri kurmak ve gözaltı süresini uzatmak istiyor. Göçmenlerin gözaltı tutulma süresi, yani kampta kalma süresi 18 aydan 24 aya çıkarılıyor. Güvenlik riski taşıyanlar için bu süre daha da uzatılabilecek. Diğer tartışılan konuysa bir kişi bir üye ülkede sınır dışı kararı aldığında bunu sadece o ülkede değil tüm Avrupa Birliği'ni terk etmesi gerektiğine dair açık bir çağrıda bulunuyorlar ve bunun da altını çiziyorlar. Biliyorsunuz Dublin yasasına takıldığınızda, atıyorum İtalya'ya geldiniz, orada iltica başvurusu yaptınız, red aldınız. Gidip başka bir Avrupa Birliği ülkesine iltica başvurusu yapamıyordu. En az 6 ay geçmesi gerekiyordu. Doğal olarak insanlar bu dönemde biraz siyah yaşıyorlar diyelim. Yasal olmayan bir şekilde yaşıyorlardı. Şimdi diyor ki eğer benden red aldıysan Avrupa Birliği ülkeleri sınırını terk edeceksin. Ancak bu öneriler insan hakları örgütleri ve bazı siyasetçiler tarafından sert tepki aldı. İsveç hükümeti iltica başvurusu reddedilenleri geri gönderilmesini hızlandırmak istiyor. İsveç hükümeti iltica başvurusu reddedilen kişilerin İsveç ve Avrupa'dan ayrılmaları yönünde baskıyı artırmak istiyor. Bu amaçla Avrupa Birliği dışında geri gönderme merkezleri kurulmasına dair bir pilot proje yapılmasını talep ediyor. İsveç Göç Bakanı Johan Forssell geri gönderme merkezleri fikrinin yeni olmadığını ancak artık uygulamaya geçmesi gerektiğini belirtti. Bu merkezlerin Avrupa Birliği'nde izinsiz kalan kişilerin sayısını azaltmaya yardımcı olabileceğini söyledi. Ancak merkezlerin nerede kurulacağı, kişiler ne kadar sürede kalacak, kaç kişi gönderileceğine dair pek fazla detay henüz netleşmedi. 2023 yılında Eurostat verilerine göre yaklaşık 1,3 milyon kişi Avrupa Birliği'nde yasa dışı olarak yaşadığı tespit edildi. Bu bence çok büyük bir rakam. İsveç Göç Bakanı Forssell bugün her ülke bu işi kendi başına yapıyor ve yeterince başarılı olamıyoruz dedi. İsveç'te iltica talebinde bulunan kişi İsveç'e giriş yaptığında sınırda genellikle havalimanları ya da kara kapılarında karşılanır. Kimlik tespiti yapılır ve kişisel bilgiler kayda alınır. Eğer kişi daha önce bir Avrupa Birliği ülkesine kayıtlı değilse Dublin kriterleri kapsamında başka bir ülke sorumlusu değilse İsveç başvurusunu değerlendirir.
Başvuru kayıt ve kabulü şu şekilde oluyor. Kişi resmi olarak iltica başvurusu yapar. Başvurusu alındıktan sonra kendisi başvuru numarası ve süreç hakkında bilgi verir. Gerekirse sağlık taraması ve güvenlik soruşturması yapılır. Barınma ve destekte ise başvuru süreci boyunca iltica talebinde bulunanlar genellikle belediyeler tarafından sağlanan barınma veya temel destek hizmetlerinden yararlanabilir. Acil ihtiyaçlarda devlet veya yerel kuruluşlar tarafından yardım sağlanır. İltica değerlendirme süreci İsveç'te Migrationsverket dediğimiz Göçmenlik Dairesi tarafından incelenir. Bu aşamada başvuru sahipleri beyanları ve belgeleri, gerekirse mülakatlar değerlendirilir. Ayrıca kişinin geldiği ülkenin durumu ve güvenliği göz önüne alınır. Hızlandırılmış işlemde ise güvenli ülkeler listesindeki ülkelerden gelen başvurular daha hızlı ve daha sıkı değerlendirme yapılır. Standart işlemde diğer başvurular için detaylı ve bireysel inceleme yapılır. Karar ve itiraz hakkınız vardır. Göçmenlik Dairesi olumlu ya da olumsuz karar verir. Olumsuz kararlara karşı başvuru sahibi idari mahkeme itiraz edebilir. İtiraz sürecinde kişi ülkede kalmaya devam. Geri gönderme veya izin verilmesinde olumlu kararda kişiye oturma izni verilir ve İsveç'te yaşama hakkı tanınır. Olumsuz karar aldığınızda itirazlar sonuçlanıp da karar kesinleşmişse, yani mahkeme ülkeden çık kararı vermişse kişinin ülkeden ayrılması için geri gönderme işlemleri başlatılır. Ancak geri gönderme prosedürleri bazı durumlarda gecikebilir veya engellenebilir. Örneğin güvenli olmayan durumlar, sağlık sorunları gibi. İsveç 2015-2016 göç krizinden sonra mülteci kabulünde en yüksek sayılara ulaşmıştı. Ancak sonraki yıllarda kota mülteci alımı önemli ölçüde azaltıldı ve azaltılmaya da devam ediyor. Göçmen politikalarındaki önemli değişiklikleri size anlattım. Sizce Türkiye'den çok fazla Avrupa Birliği'ne iltica olur mu? Bence Türkiye'nin güvenli ülke listesine girmesi başvuruları tabii ki olumsuz yönde bence etkileyecektir. Her ne kadar da bireysel bir değerlendirme yapacak olsalar da. İsveç'te tabii ki eski cazibesini tamamen yitirdi. Özellikle iltica başvurusu yapmayı düşünenler için. Özellikle mülteci olarak İsveç'te oturum almak çok çok zorlaştı ve daha da zorlaşacak. Sizce bu yöntemler, aldıkları kararlar ne kadar etkili olur? Yorumlarda konuşalım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hej då.